Arkadaşlar selam, ben leossy. Videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Bedwars ama sadece tahta kılıçla oyunu kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım baştan söylüyorum güzel bir video olur. Bu arada arkadaşlar birazdan bir konu hakkında bir şeye değineceğim arkadaşlar, en son attığım video ile ilgili. O videoya çok güzel bir destek vermişsiniz. Lütfen bu videoya da güzel bir destek verirseniz sevinirim. Hani cidden o kadar fazla destek alması en son attığım videonun beni şaşırtmadı değil yani. Bilmiyorum yani, diyecek bir şey bulamıyorum ama size çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda da öyle güzel bir destek gelir arkadaşlar. Hemen şöyle yana doğru bir gidelim. Bu arada arkadaşlar şifreyi direkt başta vereceğim arkadaşlar. Sizi bekletmek istemiyorum. Bu videonun şifresi tahta kılıç arkadaşlar. Yorumlara tahta kılıç yazan herkese kalp atıyorum. Şöyle hop hop, tamamdır. Şöyle hemen şunu yiyelim. Yani kırmaya oynamayacağım arkadaşlar ya. Benim de başıma çok geliyor. Hani normal oynayacağım. Şöyle gel bakalım. Gel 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 gel. Hop top, tamamdır. Sadece arkadaşlar yani tahta kılıçla oynayacağımız için elmas setli falan filan bir adam gelirse bence cidden bizi hani büyük bir sıkıntıya sokar. Kırmızının tam bedi var, okey bedi var ama bug'da kalmış, ilerisi gözükmüyor nedense, ben de anlamadım. Şöyle yavaştan ona doğru bir gidelim. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de dediğim gibi tahta kılıçla ilgili bir yorum yapmayı unutmayın. Hemen şöyle gitmeye devam ediyoruz. Bir türlü ulaşamadık. Ne kadar kaldı? Az kaldı, okey. Yine zınk. Gel bakalım. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Hayır. Hayır ya. Neyse sıkıntı yok. Bayağı bir kötü bir yerde kaybettik ya. Sıkıntı yok. Şöyle yolda onu engelleriz. Gel şöyle. O şeyi de vurdum lan. Makasla adama vurdum yanlışlıkla. Yünü kırayım derken ya. Şaka gibi. Evet. Yere düştü Zeki arkadaşımız. Elendi. Neyse, eğer videoyu izliyorsa ona da selam olsun. Hemen şöyle şuradan başka ne alabiliriz? Şuradan da bir alev top alalım. Okey. Bir de golden apple alayım. Aynen onu unutmayalım. Kırmızının base'inden de bedavadan alalım golden apple'ımızı. Şöyle hızlı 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 hızlı. Gel, gel bakalım da. Dayı sen arkana bakmıyor musun ya dayı? Dayıcım. Berat'cım. Berat'cım bak ben seni elemek istemiyorum. Ama neyse eleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Seninle birazcık konuşurduk, sohbet ederdik de. O zaman arkadaşlar evet hemen ikinci turda karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle yanımızda kim var ben bir ona bakmak istiyorum. Yeşil mi var? Aynen yeşil varmış. Hemen şöyle arkadaşlar 12 demir 3 altın yapalım ve de ona doğru bir gidelim. Ama böyle de oynanmaz ki ya. Zevk alıyor musun cidden? Zevk alıyorsan oynama oyunu, sil. Hop sen şöyle yat aşağıda. Kendimi de düşürdüm. Pek bir şey anlamadım ama zaten ben düşmeseydim bloğum bittiği için kendim aşağı atlayacaktım. Sıkıntı yok yani o yüzden. Ben şöyle hepsiyle blok al. Tamamdır. 80 tane blok bize yeter. Aha bak kardeşimiz yine geliyor. Yaptığı gökdelenine tekrardan çıkıyor kardeşimiz.
Şöyle seni bir tekrardan atmak istiyorum aşağı. Kusura bakma. Oturun mis gibi. Şöyle gel bir bakalım sen. Sen şöyle bir gel bakalım da o taş kılıç çekti. Dokunamadı. Anladım hocam. Şöyle şimdi kırmızı kardeşimize geldik. Seni şöyle bir uğurlamak istiyorum kankam. Kankam şöyle. Dikkat et kankam. Tamam, kırdık. Okey, sıkıntı. What? Ben adamı nasıl öldürdüm lan? Tamam. Şimdi senaryoyu size anlatayım. Ben anladım az çok. Benim attığım TNT'den adamın olduğu blok kırıldı ve de uçtu, öyle bir şey yani, anlamadım ama. Selam olsun ona da buradan. Tamamdır, bunu kırdık. Şimdi arkadaşlar kırmızı arkadaşımızla mavi herhalde ortaya kaçtı. Şimdi gideceğim ortada onları tokatlayacağım, tokatlayabilirsem de. Hayır hayır hayır, hayır. Onlar benim bedime gidiyor. Gel bir bakalım. Neyse ben şu kırmızıya bir bakacağım. Çünkü kırmızı benim bedime gidiyor. Bana bayağı bir king up diyor o kırmızı. Gel bakalım sen şöyle. Tamamdır kırmızıcığım, görüşürüz. Şimdi turuncu seni ben bir şöyle bir kırayım. Ben geri bir kendi base'ime bir döneyim. Alayıp duruyor. Adama da bot dedik de durduk yerde. Ok ve yayla uzaktan sıkıyor sanki bir şey yapabilecekmiş gibi. Gelin kardeşim buraya, hadi bekliyorum hepinize. Hop şöyle. Ben burayı kaplarım. Şurada da pusarım. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Yapıştır yapıştır. Tamamdır, düştü düştü. Canım da olsun, hadi hadi hadi. Donmuyor şaka gibi canım. Hayır ya, turuncuya verdik bu eli ya. Evet arkadaşlar, video anla buydu. Bu kadar da size bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.